Çek kateri ben gelirim peşine, Ali meydanına da varalım hele. Merhametin yok mu da gözüm yaşına, pire bağlı olup da duralım hele. Allah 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 da duralım hele, Allah birliğine de varalım hele.
Dostlar, kardeş cemevimizden gelen misafirlerimiz var aramızda. Samandıra Yunus Emre, Yunus Emre Cemevi aramızdalar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Canlar, ayrıca aramızda bedenen olmak isteyip bu anlamlı günü bizlerle paylaşmak isteyen ancak işlerinin yoğunluğu nedeniyle aramızda olamayan dostlarımız da var. Onlar mesajlarıyla, telgraflarıyla aramızdalar. Berin Sulari hanımefendiye çektikleri telgrafta şöyle belirtiyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul, İstanbul Milletvekili Sayın Celal Dinçer, Büyük Üstad Aşık Davut Sulari'yi hasret ve saygıyla bir kez daha anarken etkinliğinize önceden planlanan programın nedeniyle katılamıyorum. Başta cemevimiz ve yönetim kurulumuz olmak üzere emeği geçenlere, tüm konuklarımıza selam ve saygılar sunuyorum. Konuşma yapmaya devam edecek arkadaşlarımız, konuşmasını yapmak üzere Gençlik Kolları Başkanımız ve zakirimiz olan Sayın Nurettin Şahin'i alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, değerli yönetim kurulu üyeleri, cemevi dedelerimiz, sevgili katılımcılar. Vakfımızın düzenlemiş olduğu Ozanları Anma etkinliğine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada Anadolu Abdal geleneğinin yetiştirdiği değerli ozanlarımızdan Aşık Davut Sulari'yi anmak için toplanmış bulunuyoruz. Davut Sulari dedelik ve aşıklık kimliğinin tüm özelliklerini bünyesinde barındıran bir ozanımızdır. Yıllardır kuşaktan kuşağa aktarılan o eşsiz deyişlerini temel tema olarak almış ve böylece Alevi inancının geleneğinin önemli temsilcilerinden biri olmuştur. Davut Sulari, aşka, sevdaya tutkusu, güzellere düşkünlüğüyle Karacaoğlan'ı, Alevi kimliğiyle Pir Sultan Abdal'ı, tasavvufi kimliğiyle Yunus'u hatırlatır. Deyişlerinde tüm tasavvufi aşıklardan izler bulmak mümkündür. Bu ilahi sırlara uzun yıllar hakikati kendine bir yaşam modeli yapmış, o ışığın yaşam modeli birçok insana feyiz kaynağı olmuştur.
Bu nedenle vakfımız her yıl çağımız ozanlarını anma günlerini geleneksel bir hale getirip, geçen yıllar değerli ozan Feyzullah Çınar'ı ve Alevi inancımızda önemli yeri olan yedi ulu ozanlarımızı anmıştık. Bundan sonraki yıllarda da diğer Alevi inancı ve kültürüne katkı sunan ozanlarımızı sırasıyla sizlerin desteği ve katkılarıyla anmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle ozanımız Davut Sulari'ye Davut Sulari'ye Allah'tan rahmet diler. Buraya kadar gelerek bizleri onurlandıran siz değerli canlarımıza teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun efendim.
Bu içten anlatımı için değerli arkadaşımız Nurettin Şahin'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Konuşmasını yapmak üzere Kadın Kolları Başkanımız Sayın Nurşen Düzenli'yi alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Değerli canlar, değerli dostlar, kıymetli misafirlerimiz. Geleneksel olarak her yıl anmakta olduğumuz halk ozanlarımızdan bu yılda düzenlemiş olduğumuz Büyük A- A- Ozan Aşık Davut Sulari'nin otuzuncu ölüm yıl dönümü etkinliğine hepiniz hoş geldiniz der, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ulu ozanlarımız, Ulu ozanlarımızla başlayan insanlığın hizmet anlayışı günümüzün ozanlarıyla devam etmektedir. Çağımız ozanların olan Davut Sulari de bu hizmet anlayışını sürdürmüştür. Nefesleriyle Halk Muhammed Ali yoluna yön veren Alevi inancı katkısı sunmuştur. Allah halk ozanlarımıza rahmet eylesin, ruhları şad olsun. Bugünü tertipleyen, emeği geçen herkese teşekkür eder ve Kadın Kolları, Anadolu Bilim Kültür Cem Vakfı Kadın Kolları adına saygılarımızı sunuyoruz. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Bu içten anlatımı için Kadın Kolları Başkanımız Sayın Nurşen Düzenli'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli canlar, ayrıca sizlerle paylaşmak istediğimiz bir duyurumuz var. Program içerisinde yinelemek istiyorum. altı Mart Cuma akşamı Kadın Kollarımızın Ümraniye Prenses Düğün Salonu'nda Emekçi Kadınlar Günü etkinliği var. Biletlerinizi cemevimizden temin edebilirsiniz. Sıra geldi en heyecanlı ana. Daha önce de belirtmiş olduğum gibi Ozan Aşık Davut Sulari'nin torunu Sayın Berrin Sulari hanımefendi aramızdalar. Kendilerini alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.